Günaydın. Size Ankara'dan sesleniyorum. Benim adım Sema Hosta. UNICEF Türkiye İletişim Bölüm Başkanıyım. Birazdan Tuba'yı davet edeceğim. Ama Tuba'yı davet etmeden önce sizlere bir merhabalar demek istiyorum. O gelene kadar birazcık toplanalım istiyorum. Özlediğinizi biliyorum Tuba'lı sohbetlerimizi. Uzunca bir zamandır da ara verdik biliyorsunuz. Yaşadığımız depremlerin ardından bütün çalışmalarımızı deprem bölgesine kaydırdık. Tabii ki normal programlarımıza da devam ediyoruz. Ama bugün e, annelik, babalık, kısaca ebeveynlik üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Birazdan yorumları kapatacağım. Bu da yayın kalitesi adına ama e, sonra yine de dünden beri gönderdiğiniz soruların hepsini aldım. Hepsini listeledim. Ben ve ekip arkadaşlarım sorularınızın pek çoğunu soracağım. Tabii vaktimiz ne kadar kalırsa. Eğer hazırsanız Tuba'yı davet ediyorum. Tuba'ya davet gönderdim. Bakalım. Allah Allah. Bir daha deniyorum. Bir sorun oldu diye düşünüyorum. Evet. Evet, evet, evet. Bir şey oldu. Ekip arkadaşım da haber veriyor. Bir daha gönderiyorum. Invited yazdı. Evet. Peki. Bir saniye arkadaşlar. Bir bağlantı sıkıntımız oluyor. Ah. Peki. O zaman bağlantıda bir sorun yaşadığımız için sizi birkaç dakika daha bekletiyorum. Ama kusura bakmayın, bu arada e, altta yorumlara yazabilirsiniz. Annelikle babalıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ebeveynlik ne demek? Çocuklarınızı nasıl disip olumlu şekilde yönlendiriyorsunuz? Bu tip sorularınız varsa hepsini almak isteriz.
Evet, deprem bölgesinde neler yaptığımızı soruyorsunuz. Ee, şunu söyleyeyim, depremin ilk günlerinden itibaren zaten oradaydık. Ee, Gaziantep'teki ofisimiz sayesinde de ilk gün hemen e, harekete geçtik. Tabii öncelikli bir durum nedir? Onu algılamaya çalıştık. Herkesin yaptığı gibi. Ee, öncelikle biliyorsunuz her depremden sonra başlarımızın üstüne bir dam lazım, soframıza bir yemek ve tabii ki güvende olabilmemiz lazım. Ee, psikososyal destek bence en önemli konulardan bir tanesi. Deprem gibi doğal afetlerden ve aslında tüm afetlerden sonra. Ee, şu anda okul eğitim için çalışıyoruz. Çocukların korunması için çalışıyoruz. Psikososyal desteğe devam ediyoruz. Türkiye gibi bir ülkede hiçbir zaman su, sanitasyon gibi konularda çalışmamıştı UNICEF ki bin dokuz yüz elli bir yılından beri burada çalışıyoruz. Ee, su ve sanitasyon gibi konular da maalesef bu gerçekten asrın felaketinden sonra üstünde durmamız gereken konular oldu. Tabii bunu yaparken biz öncelikle altyapıyla başlamak istedik. Afetten etkilenmiş illerdeki valiliklerimizle, belediyelerimizle el ele o sistemi güçlendirmeye devam ediyoruz. E, tabii bu arada e, formal ve işte diğer yerlerde, ah Tuba katıldı aramızda diye düşünüyorum. Tuğba'cığım yok. Bir daha devam ediyorum. Evet. Bu arada devam edeyim ben. E, yaz boyunca da Tuğba'cığım hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. Kusura bakmayın, böyle bir dertli oldu bugün katılmak biraz. İnternetimde problem var. Nasılsınız?
İyiyiz. Vallahi hepimizin internetinde bugün sıkıntı ve sorun var.
Evet, neden öyle?
Bilmiyorum ki dünden beri aslında. Nasılsın? Hoş geldin.
İyi. Sen nasılsın? Hoş bulduk. Ne güzel seni görmek.
Seni de
Günaydın herkese.
evet çok özlemiştim. En son Tuba deprem bölgesinde ne yapıyorsunuz diye sorular vardı.
Hı, tamam.
Onlardan devam ediyordum. Ee, seninle de en son orada görüşmüştük.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
İkinci, üçüncü haftalardı galiba ya da dört müydü? Biraz, aha, birinci aydı. Tam altı, altı, evet evet tam birinci ayda gittik.
Ha, tam birinci aydı. Tabii tam bugün birinci ay oldu diye hatta e, aynen. Aynen.
Şimdi ben soruları, yorumları kapatıyorum bir kısacık ara. Tuğba ile beraber devam etmek istiyorum. Tuğba'cığım bugün yine annelik, babalık, ebeveynlik konuşmak istiyoruz seninle.
Evet.
Dün akşamdan beri inanılmaz sorular aldık. Dünyanın her köşesinden.
Gerçekten çok heyecanlıyım onunla ilgili. Acaba ne merak ediyorlar insanlar diye. Hani en çok onu ıı, merak ediyorum aslında.
O kadar çok soru aldık ki yani ve kategori etmeye çalıştık. Bir tanesi işte kızlarım büyüyor.
Hı hı.
Sorulardan biri hep aynı. İkizlerin annesi olmak, ikizlerin ebeveyni olmak nasıl? Bir tane sorumuz bu. Ee, tabii ama ben önce kendi sorumla da başlamak istiyorum.
Tabii.
Çünkü işte koronaydı, depremdi, pek çok şeyi çocuklarımızla beraber yaşamak zorunda kaldık.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir ebeveyn olarak sen öncelikle kendi ruh sağlığına nasıl bakıyorsun, neler yapıyorsun? Bu durumlarda güzel günlerimiz de var çok şükür, yok değil.
Hı.
Ebeveynlik nasıl gidiyor?
Ebeveynlik nasıl gidiyor? Ee, ebeveynlik güzel gidiyor. Ebeveynlik e, kolay değil. Zor demiyorum. İkisi farklı şeyler diye düşünüyorum. Ee, kolay değil tabii ki. Ee, öğrenilmesi gereken bir şey. O da bir yolculuk. Ee, her gün bir şey daha öğreniyorsun. İşte e, her anında bir şey daha öğreniyorsun. Her bir adımda bir şey daha öğreniyorsun. Onlarla beraber sen de öğreniyorsun. E, dolayısıyla e, orada çok da çuvallamamaya çalışarak öğrenip e, olabildiğince doğru hareket etmek zaten en zoru galiba.
Çok haklısın. Çünkü her yeni gün bir şey öğreniyoruz. Ve ben çocuklarımızın en iyi öğretmenler olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, mentorlarımız, onu diyorum, mentorlarımı doğurdum.
Evet.
Yani e, müthiş bir şey.
Kesinlikle. Peki onlarla beraberken sen ne zamanlar iyi hissettiriyorsun? Nasıl olunca daha iyi hissediyorsun? Ya da ne zamanlar biraz yavaşlayayım bir öncelik hani onlarda ah maalesef arkadaşlar bugün gerçekten internetimizde sorun var. Tekrar Tuğba'ya gönderiyorum davet. Ah
Heh, selam.
tekrar merhaba Tuğba'cığım.
Merhaba, pardon, çok özür dilerim. Son sorunu duyamadım.
Evet yani ne iyi hissettiriyor sana ebeveynlikle ilgili olarak ya da ne bazen hızını kesiyor, yavaşlatıyor. Çünkü sen aynı anda iki e, ve ikiz oldukları için ilgin de ona göre herhalde, ne bileyim ben tek çocuk yetiştirdim, daha farklı.
Hı. Değişik bir de. Evet. Hı hı. E, tabii ben de tek çocuğum mesela. Dolayısıyla ben e, kardeşler arasındaki iletişimi de bilmiyorum kendimden. E, öyle bir deneyimim de olmadığı için bazen m, bana çok büyük gelen şeyler arkadaşlarım diyor ki normal. Hani kardeşler arasında olur bu. Sorun değil. Ha öyle mi diyorum ama ben mesela o sırada çok üzülüyorum. E, çok büyük yaşıyorum onu. E, ama normalmiş. Onu da öğreniyorum.
Evet.
E, en keyifli şey ne? Öğrenmek ya. Yani beraber e, aldığımız yolculuk hep beraber. Yani orada birbirimizin elinden tutarak ve e, her zaman dürüst ve açık bir anne olmaya çalışıyorum. E, bilmediğim şeyi ben bunu bilmiyorum diyorum. E, ya da ben de bunu ilk defa yaşıyorum ve öğreniyorum. E, şu anda bu konuyla ilgili mesela sana cevap veremem ama gel bakalım neymiş? Ya da şu anda ben de bununla ilgili bir, bir sorun yaşıyorum. İlk defa karşılaştım. E, ben de bunu öğreniyorum. Bana da izin ver lütfen diyebiliyorum. E, bu da karşılıklı anlayış ve o el ele olma hissiyle e, beraber yürüme duygusunu getiriyor. O da çok güzel bir duygu. Yani onlar da bana alan tanıyabiliyorlar. Ben de onlara e, rahat hareket edecekleri alan açabildiğime inanıyorum olabildiğince. Açamadığımı fark ettiğimde de bunu fark edip çok özür dilerim. Burada senin daha fazla alana ihtiyacın var galiba. Bu cümlelerle söylemiyorum tabii ki ama e, burada senin daha fazla alana ihtiyacın vardı ve ben bunu bir an göremedim. Ama şimdi görüyorum. Ve şu anda sana bu alanı açıyorum e, diyebilmek. Bu iletişim, bu samimiyet, e, bu doğallık bence çok önemli.
Kesinlikle Tuğba. Yani ben de kendi deneyimlerimde ve UNICEF olarak verdiğimiz bütün kılavuzlarda da bilmediğini söylemek en önemlisi.
Hı hı.
Ama deneyimlemiş olmak çok daha farklı ve iyi hissettiriyor.
Kesinlikle.
Bir rutinin var mı? Böyle rutininiz var mı kızlarla?
Rutinlerimiz var. Var tabii.
Hı hı.
Yani kendimizi içinde huzurlu, güvende hissettiğimiz rutinlerimiz var. Ee, ne var dersen şu anda aklıma gelmiyor ama küçük küçük çünkü. Yani hepsi çok küçük küçük şeyler.
Evet.
Ee, öyle wow büyük e, hemen hop bunu söyledim böyle bir rutinimiz var diye bir şey diyemeyeceğim. Ama gün içinde, e, hafta içinde böyle minik minik rutinlerimiz var. Daha çok aslında duygu durumlarımızla ilgili rutinlerimiz. Yani aa şu anda böyle hissediyoruz. O zaman gelin hadi şimdi şunu yapalım. Yani orada hep e, hislerimize göre ya da e, nasıl diyeyim, hmm, içinde bulunduğumuz duruma göre oradan kendimizi çıkartabildiğimiz ya da onu kutlayabildiğimiz küçük rutinlerimiz var.
Süper. Nefis. Seninle resim yapıyorlar mı kızlar? Sorulardan biri de bu.
Ben yapıyor muyum acaba bu aralar?
Ben bu arada hemen hemen bu arada sorulardan da devam etmiş oluyorum.
<laughs> Tamam. Hı hı.
Ee, çok çocukların ruh sağlığına çok dikkat ettiğini biliyorum. Yani birebir yaptığımız konuşmalarda da bununla ilgili neler yapıyorsun, neler?
Onların ruhları, onların ruhları zaten sağlıklı diye düşünüyorum. Ben sadece bozmamaya çalışıyorum.
Evet.
Olabildiğince.
<laughs> Doğru, doğru. Hepsi öyle sağlam geliyor.
Evet, hep sağlam geliyor.
Ee, ama sonra biz neler yapıyoruz bilemiyoruz.
Ben e, bozmamaya çalışıyorum. Bakalım.
Evet. Desteklemek çok önemli tabii.
Evet.
Ee, büyürken de şimdi kaç yaşında oldular? Hani bir erken adolesanlık var mı bilmiyorum.
Aynen var.
O, oralar biraz çetrefilli geçebiliyor.
Aynen.
İki kız çocuğu, anne.
Evet, evet.
<laughs> Aynı yaştalar. Evet.
Oralar biraz, evet. Ee, sen biraz önce anlattın yani hani ben de gidip soruyorum diye.
Hı hı.
En çok kimden yardım alıyorsun ebeveynlikle ilgili? Ne bileyim arkadaşların, annen, çok ne bileyim bir sevdiğin psikoloğun.
Yok, yani şöyle ebeveynlikle ilgili soruyorum dememiştim aslında orada. Orada bilmediğim şey hani beraber gelin bakalım araştıralım neymiş e, diyorum.
Pardon.
Aa, sormakla ilgili yani ben herkesin deneyimi kendine diye düşünüyorum. E, sohbet en güzel e, yatırım. E, sohbet edebilirsin, oradan bir şeyler alabilirsin, almayabilirsin. Seni bir yere götürür götürmeyebilir ama e, özellikle ebeveynlerin e, de desteğe ihtiyacı var kendi aralarında.
Evet. Evet.
Bu bir şey öğrenmek, bir şey sormak, bir şeyin bilgisini almak değil her zaman. Olmak zorunda da değil. Sadece paylaşmak. Paylaşmak çok önemli bir özellik. Yani birbirini yargılamadan paylaşabilmek.
Evet.
Ee, öyle olunca da orada da bizim bir rahatlamaya, bir kendimizi normal, iyi, normal hissetmeye ihtiyacımız var. Çünkü bazen gerçekten zor olabiliyor. O öğrenme süreci zor olabiliyor. Bazen kendini çok sıkışmış hissedebiliyorsun. Ve o noktada paylaşabilmek ve karşındaki insanın çözüm bulmaya çalışması değil. Ee, sadece senin yanında olabiliyor olması. Ya da e, senin de ihtiyacı olan bir arkadaşın sadece yanında olman, sadece onun için orada duruyor, duruyor olabilmen çok değerli. O sıkışmışlığı bir anda alıyor götürüyor çünkü.
Kesinlikle çok hak veriyorum. Birileriyle konuşmak, paylaşmak illa akıl almak da değil bu.
Evet.
Ama paylaşabiliyor olmak, güvende hissediyorsun.
Evet.
Yargılanmadığını bildiğin zamanlar çok önemli.
Evet. Çünkü bizde şöyle bir şey var. İşte bir dert söylendiğinde hemen bir çözüm bulalım.
Hayır.
Hayır, gerek yok. Çözüm bulmaya gerek yok. Şu anda sadece burada olmana ihtiyacım var benim için. Ya da ben senin için bu, burada buradayım. Sadece buradayım. Hani çözüme ihtiyacın varsa söyle. Hani beraber buluruz, buluruz ama ben senin yerine çözüm bulamam zaten. Yani bunu, bunu da ne haddime bir de çözüm bulmak. Ne haddime. Ben ne kadar iyiyim, ne kadar doğruyum ki sana çözüm sunuyorum.
Çok güzel bir bakış açısı bu ama işte paylaşmak dediğin gibi her şeyin temelini oluşturuyor ve bir şekilde de birbirimizden öğrenerek de devam ediyoruz.
Hı hı. Aynen.
Ben çok yani gerçekten çok kişisel deneyimde çok desteklerini gördüm arkadaşlarımın.
Hı hı.
Sadece söylemiş olmak bile yetiyor bazen. Ya ne yapacağım bilemiyorum böyle oldu demek bile.
Evet.
Ve ben bir, bir zaman ergenlikte kendime bir destek grubu oluşturdum.
Aynen.
Üç tane anne belirledim.
Yani
Ve işte her konuda onlara danışabiliyordum.
Hı hı.
İşte benimle benzer deneyimi yaşamışlar. İşte biri ve kızıma da açık açık söylüyordum. Yani buna ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Ben bir danışma kuruluma sorayım diyordum. Yerleri yatıyordu. Ama çok faydasını gördüm yani. Mutlaka oluyor.
Hı hı.
Şimdi e, zamanımız az olduğu için sana gelen sorulara dönüyorum.
Tabii ki.
Bir tanesi şu. Çocuklara bağırmadan, ceza vermeden nasıl disiplin sağlıyorsun?
Bazen sağlayamıyorsun.
Tabii canım.
Yani her zaman disiplin sağlamak zorunda değilsin.
Evet.
Disipline göre disiplin bir de. Ee, dolayısıyla aynen.
Evin kuralları sizin kurallarınız.
Ee, şöyle yapıyorum sadece. Ee, bunu bu şekilde yapıyorsan e, atıyorum ortalığı dağıtmak. Okey, sen toplayacaksan, sen temizleyeceksen dağıt. Ee, o, o zaman ben, o zaman beni ilgilendirmiyor ama dağıtıp benim temizlememi bekleyeceksen, e, ben şu anda bunun için çok yorgunum, bunu yapamam, dolayısıyla lütfen dağıtma.
Evet.
Ee, kendi sorumluluğunu alması. Zaten insanlar kendi sorumluluk, disiplinden çok sorumluluk önemli bence. Yani çocuğun kendi sorumluluğunu almayı öğretmek.
Kesinlikle.
Ee, bunun için de e, böyle konuşuyorum da çok iyi bunu başarmış biri olarak görünmeyeyim lütfen. Hani e, öyle değil. E, sadece öğrendiklerimden ya da yapabildiğim, yapamadığımlarımın sonucunu görerek söylüyorum. E, disiplin e, oluşturmak e, bir noktada iletişim e, sorunu da yaratıyor ebeveynle çocuk arasında. Çünkü orada bir kopukluk oluyor. Çocuğun e, kendini özgürlükle ifade edebiliyor olması gerekiyor. Hareketleriyle ve sözleriyle. Sadece sözleriyle değil, hareketleriyle de. Yani dağınıklık da bir ifade şekli. İşte e, bazen o içinden çıkan şeyler de bir ifade şekli. Ebeveynin buna alan açıyor olması gerekiyor. Ee, ve e, ama burada disiplin değil, o yüzden çocuğa sorumluluğunu verip yaşına göre sorumluluğunu yerine getirdiği zaman e, yapabilecekleri ve yapamayacaklarını anlatabiliyor olmak. Bir de en önemlisi derler ya, e, hakikaten de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani senin ne dediğin değil, senin ne yaptığın önemli. Ebeveyn olarak sen ne yapıyorsun? Söylediklerinle, onlardan talep ettiklerinle kendi yaptıkların örtüşüyor mu? Şimdi örtüşmüyorsa orada zaten sorun var. Orada verim alamazsın. Dolayısıyla önce sen bir şey talep ediyorsan önce sen öyle olacaksın. Sonra çocuk seni görerek o hale geliyor. Ben dağınık biriysem benim çocuğumun derli toplu, düzgün bilmem ne olmasını bekleyemem. Bekleyemem yani bir yere kadar. Çünkü diyecek ki e sen dağınıksın. E zaten onu görüyor.
Çok haklısın Tuğba'cığım. Çok önemli bir görev bu aslında, bir, bir şekilde rol model olabilmemiz ve gerçekten disiplin değil sorumluluk. Tabii bu sorumlulukla beraber önceliklendirmeyi de öğretmiş oluyoruz diye bakıyorum ben.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Sorumluluk, önceliklendirme. İşte dersini yapacaksın.
Kesinlikle.
Ondan sonra internette zaman geçirebilirsin.
Hı hı.
Çok gelmiş bu internetteki zamanı nasıl sınırlıyor, nasıl önceliklendiriyor diye.
Yani şöyle, e, kurallar konusunda e, çok iyi değilim. E, itiraf etmek gerekirse çok iyi değilim kurallar konusunda. Çünkü e, aslında ben kurallara her zaman karşı çıkan bir yapıda olduğum için e, kural koyma konusunda çok iyi değilim. Ama e, şöyle oluyor bizde. Şimdi zaten e, uzun süre benim çocuklarımın hayatında iPad, telefon falan olmadığı için e, ben çocuklar al, aman işte artık televizyon açmayı bile bilmiyorlar, artık bunları biraz teknolojinin içine sokmak lazım falan diye böyle bir dertlendim bir ara. Şimdi bazen tabii ki oynadıkça oynadıkça bir şeyler yaptıkça işte iPad'de bilmem nerede e, fazla vakit geçirmeye başladıkça bu bir e, bağımlılık yaratmaya başlıyor.
Evet.
O bağımlılık noktasını görüp orada müdahale etmek lazım. Yani e, atıyorum yarım saatin var. E, ha, şimdi ister şimdi oyna ister. Çünkü bazen her çocuk da farklı. Bazı çocuk şu iyi gelir. Okuldan gelir, ödevini yapar, bitirir, sonra istediğini yapar. Bazı çocuk okuldan gelince bir rahatlamak ister, bir de deşarj olmak ister. Zaten saatlerce okulda. Yani bir kafayı dağıtıp sonra bir şey yapmak ister. Bazı gün hiçbir şey yapmak istemez. Biz de öyle değil miyiz? Bazı gün eve gelip hiç yemek yapmak istemediğimiz olmuyor mu mesela? Ya da sadece ayağımızı uzatıp ama böyle yatıp sadece böyle televizyon ya da dışarı çıkıp hiç eve girmeden yürümek istediğimiz olmuyor mu?
Olmaz mı?
Çocuklar da böyle. Yani onları duygu durumlarını ve içinde bulundukları hali göz ardı ederek her gün aynı ritmi uygulatmaya çalışmak da bana çok doğru gelmiyor. Ama bana doğru gelmiyor.
Evet.
Yani bu benim çocuklarımla ilişkim. Bu asla genel olarak doğru ya da yanlış değil diye düşünüyorum.
Evet. Her evin kendi rutini var. Her evin, ama genel geçer kurallarda söylediklerin çok önemli. Çocuğun güvenmesi, açık sözlü olması, senin o çocuğa o alanı verebilmen ki yeni sorular da hepsi bu şekilde geliyor.
Hı.
Ee, mesela bir tanesi çok hoşuma gitti. Çocuk mu kariyer mi? Sana çok soruluyordur. <laughs> Bana çok farklı geliyor tabii ama
Niye böyle bir soru var ben bilmiyorum.
vallahi o kadar çok sormuşlar ki inanamazsın.
Evet, çocuk mu kariyer mi? Neden? Yani ben gerçekten soranlara bu sorunun sebebini sormak istiyorum.
Evet.
Sorabiliyor muyuz?
Yazabilirim.
Yani e, neden biz hep bir şey seçmek zorundayız? Neden hep e, biz e,
Tabii ki.
Neden seçmek zorundayız? Neden biz e, çok yönlü olamıyoruz? Neden biz e, kafamızda böyle sorularla kendimizi kısıtlıyoruz? Ben hayatımda kendime çocuk mu kariyer mi diye sormadım. Çocuklarımla daha fazla vakit geçirmek istediğimde ve bunun e, ihtiyacını hissettiklerini düşündüğümde daha orada oldum. Ama tabii ki e, bence çocukların çalışan, başarılı bir anne görmek, görmesi çok önemli.
Evet.
Erkek çocuğunda, kız çocuğunda, kız çocuklar için ayrıca önemli. Dedim ya, çocuğa ne dediğiniz değil, sizin nasıl olduğunuz önemli. Yani e, o yüzden çalışan, işinde başarılı, e, üreten, e, hareket eden, hareket eden bir anne görmesi çok önemli.
Evet.
Duran bir annedense.
Kesinlikle güveni olan, kararlar verebilen, aldığı kararları aile içinde beraber uygulamaya koyabilen bence de en önemlisi.
Hı hı.
Hiç çocuk mu kariyer mi değil, hepsi bir arada.
Yani evet.
Hepsi.
Evet, her şeyin bir yöntemi var çünkü. Yani yapılabilir, yap, yapılıyor.
Evet.
Herkes yapıyor, bir sürü insan yapıyor. Bu tercih. Tercih etmeyebilirsin, tercih edebilirsin, o ayrı. Ama benim zaten bunu tercih ettiğim çok ortada değil mi?
Kesinlikle. Ve de güzel vakit geçirebilmeyi de sağlayabildikten sonra bence gerisi hiç şey değil.
Kesinlikle.
İşte bu bence pozitif anne baba olmak, pozitif ebeveyn olabilmenin en önemli noktalarından bir tanesi.
Hı hı.
E, zamanımız azalıyor.
Tamam.
E, şimdi birazcık da şeyleri soracağım sana. Peru şu anda bizimle beraber, saat farkına rağmen. Meksika, Azerbaycan, Pakistan, Çin, hepsini göremiyorum. Ama her yerden, yani bakmaya çalışıyorum.
Muhteşem.
Her yerden şu anda izliyor, izliyorlar seni. E, yayınımıza katılıyorlar. Bazı sorular tabii İspanyolca olduğu için onları anlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
İspanyolca soranlardan özellikle e, özür diliyorum. E, seni çok seviyorum yorumları o kadar çok ki Tuba.
Çok teşekkür
Söylemeden geçemeyeceğim. E, işte bazı sorular çocuklarını meslek seçimine nasıl yönlendireceksin ama çok erken herhalde bu soruyu <laughs> almayalım.
ederim. Yani yo, yani erken tabii ki ama ben yönlendirmeyi düşünmüyorum. Yani çocuk, çocuklar için yapabileceğim en iyi şey onların neyle iyi hissettiği, neyle iyi oldu, olduğunu e, bulmalarında yardımcı olmak.
Evet.
E, aynen.
Kesinlikle. Ee, şey soruyorlar, Zeytin Ağacı devam edecek mi? Bunları da atlayamayacağım.
Zeytin sezonu daha çekeceğiz.
Israrla.
Bu sene çekiyoruz. Ee, bir sezon daha. Aynen. Başlıyoruz bir ay içinde.
Evet. Başka proje var mı diye de soruyorlar. Bunlara da stars, yıldızlar atmışlar. O yüzden.
<laughs> Ya konuşulan şeylere var ama şu anda hani size burada söyleyebileceğim şeyler değil henüz.
<laughs> Evet.
Yani yüzde yüz oldu, tamam hadi başlıyoruz noktasına gelmeden benim için hiçbir şeye başlanmamış ve olmamış sayılır.
Kesinlikle, değil mi?
Hı hı.
Ee, bazı soruları artık e, özür diliyorum tüm katılımcılarımızdan. Ee, çünkü bazılarına cevap verdik. İşte Maya ile Toprak'la. Peki bunu da şey yapalım. Maya ve Toprak'la sen üçünüz en çok yapmayı en çok sevdiğiniz şey ne?
Yapmayı en çok sevdiğimiz şey ne?
Evet.
Bilmiyorum. Yani biz çıkıp beraber yürümeyi de çok seviyoruz. İşte bazı yerlerimiz var. Aha hadi buraya gidelim demeyi de seviyoruz. Ee, evde oturup birine hediye hazırlamayı da çok seviyoruz. Paket yapmayı falan. Ondan sonra.
Ah, duyamadım sesini. Ha, geldi. Ses bir kesildi.
Ha nerede kaldınız ona göre?
Hediye yapmayı da seviyoruz dedi.
Ha birbirine paket hazırlamayı, hediye yapmayı da çok seviyoruz beraber. Bir şey üretmeyi de çok seviyoruz. Yani e, biz beraber olmayı seviyoruz. Öyle bir şey var.
En güzel bu değil mi? Aile olmanın en önemli noktası belki de.
Evet. Ya ama beni çok duygulandıran bir şey var. Benimle ders yapmayı seviyorlar. <laughs> Genelde çocuklar sevmez ebeveynle ders yapmayı.
Oo, süper. Vallahi şanslısın. Seninle ders yapmak gerçekten evet. Pek çok çocuk hoşlanmaz.
Evet.
Bayağı iyi bir nokta bu. Tuğba'cığım e, vaktimiz azaldı.
Tamam, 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 tamam.
Toparlayacağız şimdi. Şöyle bir neler demek istersin diyorum.
Ay bu en zor kısmı. Dur.
Evet, hep, hep en zor ve hep de bir söylenir ya bu.
<laughs> Ya ebeveynlikle ilgili şunu diyeceğim. Aslında dediklerimden çok daha fazla bir, farklı bir şey demeyeceğim. Sadece toparlayayım. Ee, her şey normal. İçine girdiğiniz her duygu, her çıkmaz, her keyif, her neşe e, normal. Sadece bunu normalize ettiğinizde yerine oturduğunu hissediyorsunuz. Yani niye böyle şimdi diye o anksiyeteye girince her şey çok büyük geliyor. Burada bence e, ebeveynin en güzel tarafı e, hayat verdiğiniz, doğurduğunuz mentorlarınızla el ele verip onların da mentorluğunu reddetmeden beraber birbirinize e, nasıl diyeyim e,
Alan da açmak.
alan açmak, e, birbirinizi eğitmek. Yani sadece çocuğu eğitmeye çalışmayın. Onun da sizi eğitmesine izin verin. Ondan da öğrenmek için kendinize izin verin. E, ve kendinizi bence, bence benim fikrim e, genel geçer e, kurallarla kafanızı bulandırmayın. Çünkü her ebeveynlik, her çocuk kendine özel. Her anne çocuk, baba çocuk ilişkisi, her aile kendine özel. Dolayısıyla genel geçer kurallar, genel geçer yöntemler, böyle bir şey yok.
Çok güzel özetledin. Aile olmayı da, ebeveyn olmayı da, birlikte öğrenmeyi de inanılmaz güzel özetledin. Tuba'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız.
Seni çok seviyoruz.
Ben de öpüyorum herkesi.
Gelen yorumların pek çoğu da seni çok seviyoruz diyor.
Teşekkür ederim.
Kocaman kucaklıyoruz.
<laughs> Çok keyifli bir gün olsun. Öpüyorum herkesi. Hoşça kalın.
Biz de seni. Bay bay. Evet, Tuba ile beraber olduk. Onu uğurluyoruz. Ve hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sevgiler.